İkinci bölümde Eşref'in Nisan'a olan ilgisi artarken, onun gerçek kimliğini çözmeye çalıştığını görebiliriz. Fragmanda geçen "Rüya, sen misin?" repliği, Eşref'in Nisan'ı kaybettiği biriyle bağdaştırdığı ihtimalini güçlendiriyor. Bunun yanında Çiğdem komiserin Nisan'a "Eşref'i kendine aşık edeceksin" emrini vermesi, olayları daha karmaşık bir hale sokacak gibi duruyor. Nisan, görevi gereği Eşref'e yaklaşmak zorunda olsa da, onunla vakit geçirdikçe duygularını kontrol etmekte zorlanabilir. Komiser Çiğdem'in "Buldun mu rüyanı?" sorusu dizinin ikinci bölümünde Eşref'in geçmişiyle yüzleşmesine dair önemli bir ipucu olabilir. Bu sahne, Eşref'in Nisan'ı gerçekten kaybettiği biriyle bağdaştırdığı ihtimalini daha da güçlendirebilir. Böyle bir diyalog, Eşref'in zihninde Rüya ile Nisan'ın birbirine karıştığını ve belki de bilinçaltında geçmişini yeniden yaşadığını gösterebilir. Eğer komiser Çiğdem, bu sözü sorgulayıcı ya da ima dolu bir şekilde söylüyorsa, onun da Eşref'in geçmişi hakkında bilgi sahibi olduğu düşünülebilir. Bu durumda, ikinci bölümde Eşref'in gerçekten Nisan'ı rüya olarak görüp görmediği, komiser Çiğdem'in bu olaylara ne kadar dahil olduğu ve Nisan'ın bu durumu nasıl yöneteceği gibi sorular dizinin en önemli gizemlerinden biri olabilir. Birinci bölümün finalinde Eşref vurulurken bilinci kapanmadan önce Nisan'a "Rüya, sen misin?" demesi, onun bilinçaltında Nisan'ı kaybettiği biriyle özdeşleştirdiğini gösteriyor. Bu söz, Eşref'in geçmişinde derin yaralar açan birinin, kaybolan bir kişinin izlerinin hala zihninde canlı olduğunu ortaya koyuyor. Nisan, bu sıra dışı soruya şaşkın bir şekilde tepki vermiş ve kafasında büyük bir soru işareti bırakmıştır. İkinci bölümde Nisan'ın Eşref'e "Rüya kim?" diye sorması tam olarak bu yüzden gerçekleşiyor. Nisan, Eşref'in bilincini kaybederken söylediklerini duymuş ve bu ismin ne anlama geldiğini öğrenmek istemiştir. Bu noktada birkaç önemli gelişme yaşanabilir. İlk olarak, Eşref, Rüya'nın kim olduğunu açıklamak istemeyebilir. Eğer Rüya, Eşref'in geçmişinde büyük bir yara bırakan biri ise, bu konuda konuşmak onun için zor olabilir. Bu yüzden Nisan'ın sorusuna şaşkın bir bakışla karşılık vermesi, sadece o anki ruhsal karmaşasını değil, aynı zamanda geçmişinin hala ne kadar derin bir yara olduğunu da gösteriyor olabilir. Son olarak, Nisan, Eşref'in geçmişine dair daha fazla araştırma yapmaya başlayabilir. Eğer Nisan, Eşref'in bu soruya net bir yanıt verememesiyle şüpheye düşerse, Eşref'in geçmişindeki sırlara dair daha fazla bilgi edinmeye çalışacaktır. Bu da onun görevini daha karmaşık hale getirebilir. Çünkü Nisan'ın göreviyle Eşref'in kişisel geçmişi arasında bir bağ kurulmaya başlayabilir. Bu olay, dizinin ikinci bölümünde hem duygusal hem de gizem yönünü güçlendirecek gibi görünüyor.
Öte yandan, yan karakterlerin de ikinci bölümde daha aktif roller üstlenmesi bekleniyor. Eşref'in geçmişine dair yeni ipuçları ortaya çıkabilir ve onun etrafındaki kişilerin gerçek niyetleri daha belirgin hale gelebilir. Nisan, Eşref'in hayatına girdikçe hem kendisi hem de Eşref için dönüşü olmayan bir yola girebilir. Ayrıca Eşref'in geçmişine dair sırların yavaş yavaş açığa çıkması ve yan karakterlerin gizli planlarının ortaya çıkması, ikinci bölümde tansiyonun yükselmesine sebep olabilir. Nisan'ın görevi ve hisleri arasında nasıl bir denge kuracağı, Eşref'in ise onun gerçek kimliğini fark edip etmeyeceği merak konusu. Bu gelişmeler, dizinin heyecanını artırarak izleyicileri yeni sürprizlerle karşılaştıracak gibi görünüyor.